Öncelikle geçtiğimiz günlerde aile yakınlarımı kaybetmem nedeniyle arayan soran bütün arkadaşlarıma, meclis arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu koşulları her birimiz ekranlarımızdan takip ediyoruz. Yine bugün bu sabah başka bir gündem maddesiyle yine bir birkaç kayyumla birlikte güne başladık. Geçtiğimiz günlerde de Esenyurt Belediye'mizde yaşanan kayyum sürecini hep birlikte takip ettik. Birazdan bunlarla ilgili birkaç konuya değineceğim. Kartal Belediyesi olarak da Kartal Belediyesi'ne toplu iş sözleşmemizi geçtiğimiz günlerde tamamlamış olduk. Ve bununla birlikte çalışma düzenini birkaç gün aksatmış olsak da sağlayıp çalışma programını şu an devam ettirip Kartal'daki hizmetlerimizi en yoğun şekilde ilerletiyoruz. Tabii bu sürecin içerisinde yasal süreç tamamlandıktan sonra yasal olmayan bazı süreçler de yaşandı. Dolayısıyla bunlar bizi üzmüştür. Bunlarla ilgili yasal işlemler devam ediyor. Atacağımız adımlar olacak. Soruşturmamız devam edecek. Ama işlemler devam ederken sizlerle bilgi paylaşmamayı, kendi çalışma arkadaşlarımızı kimseye şikayet etmemek adına sakin kaldığımızı tekrar hatırlatmak isteriz. O gün söylemiş olduğumuz toplu iş sözleşmesindeki en düşük maaşı alan ikinci skaladaki arkadaşımızın yaklaşık kırk altı bin dokuz yüz otuz bir T L aldığını tekrar hatırlatmak isterim. Bütün hakların içerisinde olduğu bir rakam. Önümüzdeki Ocak ayında da bu rakamın yaklaşık elli üç elli dört bin T L'lere giydirilmiş ücret dediğimiz ücretin çıkacağını da hatırlatmak isterim. Bir yüzde on sekizlik zam daha var. Dolayısıyla bunları süreç içerisinde çok vurgulamamda, vurgulamamamdaki ana neden kendi çalışma arkadaşlarımızı başkaları tarafından hedef göstermemekti. Gönül ister ki daha iyi sözleşmeler olsun. Gönül ister ki daha iyi ücretler verilsin. Fakat ülke koşullarını, ülke gerçeğini hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde bir asgari ücret de açıklanacak. O zaman da ülkenin gerçeğini tekrar hatırlamış olacağız. Bugünkü rakamı telaffuz bile etmiyorum. on yedi bin T L'yi. Evet değerli arkadaşlar, bu birkaç gündür yaşadığımız Kayyum gündemiyle alakalı tabii ki hepimiz üzüntülüyüz. Sonuç itibariyle seçme ve seçilme hakkı Cumhuriyet'in en büyük kazanımı. Bu kazanımın temel ilkesi de şiarımız da egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi. Dolayısıyla maalesef kayıtsız şartsız kelimesinin altını bir daha çiziyorum. Maalesef seksen altı milyon vatandaşımız bazen tercihleri, sonuçları ne olursa olsun bu kayyum süreciyle bazı noktalarda karşı karşıya geliyor. Ama seksen altı milyon vatandaşımız bizim gözümüzde eşit. Hepsi bizim kardeşimiz. Dolayısıyla demokrasi olmazsa ülkedeki ülkeye olan güven maalesef günden güne erozyona uğrar ve hepimizin istemediği olaylarla da karşı karşıya kalırız. Bu anlamda her yeni bir güne tatsız bir şekilde başlamak ya da bir kaosla başlamak hiçbirimizin istediği bir şey değil. Ama keyfiyetle alınan kararlar maalesef hepimizi üzdüğü gibi insanların da devlete güveninin azalmasına, yargıya güvenin azalmasına ve siyasete güvenin azalmasına sebebiyet veriyor. Ben eminim ki şu an bu salonda bulunan tüm arkadaşlarımız ve siyasi parti fark etmeksizin birçok arkadaşımız aynı şeyleri düşünüyor. Aynı cümleleri söylüyor. Şaşkınlıklarını ifade etmiyorlar ama üzüntülerini ifade ediyorlar. Esenyurt'ta bir akademisyen Ahmet Hoca maalesef kayyumla karşı karşıya kalındı ve bir belediye meclis grubu tarafından dahi bir belediye başkanlığına bir vekalet verilemeden bu kayyum gerçekleşmiş oldu. Bu sabah da Mardin'de, Batman'da, Halfeti'de yaşanan kayyum süreçleri de hepimizi derinden üzüyor ve bu anlamda insanların siyasete güvenini yitiriyor. Daha dün Mardin'de Ahmet Türk bir aile sorununu çözerken hükümetle birlikte barış elçisi ilan edilirken bugün terörist ilan edilebiliyor. Dolayısıyla hangi gün nereden baktığını takip edemediğimiz siyasi konjonktürü vatandaşın da algılaması mümkün olmuyor. Bu anlamda bütün kayyumları şiddetle kınadığımı, Ve hep birlikte kınadığımızı hatırlatmak isterim. Her birimiz bu ülkede vatan ve bayrak uğruna yaşadığımız şu hayatta elbette ki değerlerimize sahibiz. Ama bir gün barış elçisi, bir gün terörist dediğinizde de milletin aklıyla alay edildiğinde insanların da konuya bakışları değişiyor maalesef. Biz ayrım yapmadan herkesi kucaklayan ve vatandaşı için hizmet etmeye gayret gösteren anlayışımızla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bütün komşularımı, bütün herkesi sağduyuya davet etmekten başka bir e, çaremiz, söylemimiz maalesef yok. Biz de kaygıyla yaşanılan gelişmeleri hep birlikte izliyoruz ve takip ediyoruz. Sükuneti koruyalım. Meclisimizin saygınlığına gölge düşürmeyelim. Hatibin konuşmalarına müdahale etmeyelim. Karşı cevabı olan çıkar sözünü söyler. Lütfen. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, kürsünün böyle bir dokunulmazlığı var. Biz de saygı duyup meclis arkadaşlarımıza sözü veriyoruz. Fakat bizim de söyleyeceklerimiz var. Yani takiyeci diye bize laf söyleniyorsa biz aslında bu söylemin tam bir takiye olduğunu hatırlatırız. Az evvel ifade ettim. Bu konu suistimal edilebilecek, üzerine siyaset yapılabilecek bir konu değil. Asgari ücretin on yedi bin T L olduğu bir dönemde Ocak ayında asgari ücreti göreceğiz ve ülkeyi yöneten partinin bir mensubu olarak buradaki süreçle alakalı tek kelime söyleyemeyen, ülkenin geldiği bu noktadaki sefaleti açıklayamayan, oraya bir cümle söyleyemeyen arkadaşımızdan kırk altı bin, kırk yedi bin T L'ye gelen şartlarımızı zorlayan, ödemekte zorluk çekeceğimiz, olanı bölüşmeye çalıştığımız, buldurmaya çalıştığımız bu dönemde böyle bir nasihat dinleyecek değiliz. Ama tabii ki kürsünde dokunulmazlığı var. Arkadaşımızın söylemlerini de dinlemiş olduk. Kendisinin ifadesiyle İller Bankası'ndan gelecek pay belliyken talep edilecek, küçülttüğünüz ve bütçeye maliyetini hesaplamadığınız bu rakamların önümüzdeki günlerde nelere mal olacağını da hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Dolayısıyla kimsenin istemediği bir süreç, bir yönetici olarak kolay bir süreçte değil. Fakat illegal bir eylemi, illegal bir greve göz kapatacak halimiz de yok. İlk üç gün saygıyla, nezaketle, dayanışmayla götürülen bir süreç.
Sendikanın tam kendisiyle yapılmış ve sonuçlanmış bir gerçek. Bundan iki, iki yıl önce olduğu gibi. Süreç tıkandıktan sonra belediyelerin de bir sendikası vardır. O yürütür bu süreci. Dolayısıyla şahsen yönetilmez süreç. Belediyelerin de genel merkezidir o SODEMSEN. Sendikanın da bir genel merkezi vardır. Süreci tüketmeye çalışırsın. Tükeme, tüketemediğinde bunu bunlar noktalar. Geçtiğimiz dönemlerde de olduğu gibi. Dolayısıyla burada bu nasihatleri dinlemek çok da gerçekçi değil. Ben de bunu takiye olarak görüyorum. Ee, şöyle, şöyle yapalım, söz alarak ilerleyelim ama tabii ki gündemimiz ve me- belediye meclisimizin de bir gündemi var. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Söz almak isteyen arkadaşımız yoksa gündeme geçeceğim. Var mı başkanım? Evet, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız. Birkaç cümleyle toparlamam gerekirse final cümlesi işin özü. Adalet bir gün herkese lazım olacak. Dolayısıyla adaleti tüketmeyelim. Bugün Esenyurt Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımız belediyelerine gidip kayyum süreci gerçekleşmiş olabilir. Hepimiz kaygıyla takip ediyoruz. Tabii ki hukuki süreci takip ediyoruz. Tabii ki hukuk çerçevesinde devam edecek. Ama belediye meclis üyesi arkadaşlarımızın belediyeye alınmaması başka bir şey yaratıyor. Toplumu başka bir noktaya getiriyor. Tırnak içerisinde toplumu daha farklı şeyler yapmaya teşvik ediyor. Dolayısıyla süreç yönetilemiyor. Bu da bizim mutlu olduğumuz bir iş değil, üzüldüğümüz bir şey ama kimse de hakkını yedirmek istemiyor. Dolayısıyla burada Kartal Belediyesi'nde, belediye kürsüsünde nasıl arkadaşlarımıza burada söz veriyorsak, bizi kendi düşünceleriyle eleştirmelerine nasıl olanak tanıyorsak, aynısını tabii ki diğer belediyelerde de görmek isteriz. Orada olmadığını bilen bir arkadaşınız olarak buna uymayıp işin doğrusunu ve gerçekliğini yapmaya gayret gösteriyoruz. Dolayısıyla bu demokrasi herkese gerekecek. Bu adalet herkese, bu, bu adalet herkese gerekecek. Dolayısıyla çok daha hepimizi, çok daha hepimizi, çok daha hepimizi sükunete ve çok daha hepimizi sağduyuya davet ediyorum. Şimdi belediye meclis gündemine geçeceğiz. Hem Esenyurt'ta yaşananları, hem Mardin'de yaşananları, Batman'da yaşananları, Halfeti'de yaşananları şiddetle kınıyorum. Bugünkü gündem dışı sohbetleri noktalıyorum ve belediye meclis gündemine geçiyorum sevgili arkadaşlar.